İlk olarak böyle kullanılmayan bir pantolona ihtiyacımız var. Bunun kumaşı aslında çok fazla sert değil ama olabildiğince e, tok bir kumaş bulmanız gerekiyor. Eğer evinizde deri kumaş varsa onunla da yapabilirsiniz çantayı. Veya bu keten pantolonlar var. Aynı şekilde onlardan daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama benim elimde bu <laughs> vardı kullanılmayan. Ve e, ben de bunu yapmaya karar verdim. Dediğim gibi bunun kumaşı çok kalın değil. Yani çanta çok çok güzel durur mu bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir şey olacağını. E, ve şimdi başlayalım yapmaya. Kalıp çıkartmak için bir çantaya ihtiyacımız olacak. E, aslında şöyle, eğer çantanız varsa direkt böyle koyup üzerinden çizebilirsiniz. Ama çantanız yoksa mecburen bir kalıba ihtiyacınız olacak. O yüzden e, ben bunun kalıbını çıkartacağım. Yani çantası olmayanlar veya e, kalıpla yapmak isteyenler için. O yüzden çantanın kalıbını çıkartalım. Şunu tekrardan belirtmek istiyorum ki ben elimdeki bu pantolon araya gitmesin diye, yani geri dönüştürmek için bu çantayı yapmak istedim. Ama eğer elinizde keten bir kumaş varsa veya deri kumaş varsa çanta çok çok daha güzel olacaktır. Yani bu kumaşla çok güzel durmadı çanta. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
yirmi beş ve on yedi santim ölçülerinde bir dikdörtgen oluşturdum. Bu dikdörtgenin, e, bu kısmından bir buçuk santim içeriye doğru bir çizgi çektim. Aynı şekilde bu kısımdan da. Buradan dokuz buçuk santimi ölçerek işaretliyoruz. Bir buçuk santim olarak işaretlediğimiz kısımdan az önce ölçtüğümüz kısma doğru bir çizgi çekiyoruz. Burada bir üçgen oluşacak. Aynı şekilde bu kısımda da.
Bu kısımda çizerken iki tarafta eşitsizlikler olabilir ama problem yapmayın. Keserken ikiye katlayıp keserseniz sizin için çok daha kolay olacaktır. Çünkü ben de öyle kestim keserken.
Bu şekilde kalıbımızı çıkarmış olduk. E, mezura yardımıyla bunun kenarını ölçüyorum şimdi. Çantanın, e, kenarına gelecek, yani alt tarafına <laughs> gelecek kumaşı kesebilmek için.
Bu kısımda şu an benim yaptığım gibi kendi kalıbınızın ölçüsünü alırsanız çok daha kesin sonuçlar elde edersiniz. Çünkü keserken e, illaki farklılıklar veya hatalar olabilir.
Az önce çantamın çevresine elli iki santim bulmuştum. Ve şimdi burada elli iki santimi çizeceğim. Ama dediğim gibi birkaç santim fazla çizeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde bu kısmı da oluşturdum. Burası altı santim, burası ise elli dört santim. Kestiğim dikdörtgenin orta noktasını bulmak için ikiye katlıyorum. Ve çıkardığım bu kalıbın böyle göz kararı olacak şekilde alt kısmını ölçüyorum. Ve yirmi altı santim çıkıyor. Buradaki ölçünün aslında çok çok önemi yok. Yani, e, fazla veya eksik çıkmasında herhangi bir sorun olmaz. Ve bulduğum yirmi altı santimi ikiye bölüyorum. E, ve on üç santim bu kısma, on üç santim de bu kısma olacak şekilde çiziyorum. Kalan bu kısımdan da içeriye doğru birer santim işaretliyorum. Ve bu kısımdan bu kısma doğru bir çizgi çekeceğim. Daha sonra bu kısmı ikiye katlayarak keseceğim. Ve sonuç olarak bu şekilde ve bu şekilde iki tane kalıbımız oluyor. Çantanın kulpunun kalıbını çıkartmama gerek yok. Ölçüsünü versem yeter. En azından genişliğinin. E, boyunu da kendi kolunuza deneyerek hesaplayabilirsiniz. Kalıbımı pantolonun üzerine yerleştiriyorum ve, e, bu kalıptan iki tane çıkartmam gerektiği için iki kat olacak şekilde, yani hiç ayırmadan direkt keseceğim. Çizdiğim kısımdan yaklaşık birer santim dışarıda olacak şekilde, yani dikiş payı bırakarak kesiyorum. Aynı şekilde bu kalıbı da üzerine koyarak çizeceğim ve kenarlarında birer santimlik boşluk bırakarak keseceğim. Çantanın bu kısmından şu an dört tane kumaş var elimde. Aynı kalıptan dört tane çıkarttım yani. Ben astar dikmeyeceğim. Astar yerine bunu dikeceğim. Yani çift kat olmuş olacak biraz daha tok durması için. Aynı zamanda dediğim gibi benim kumaşım, e, biraz ince olduğu için bunu yapıyorum. Eğer kumaşınız kalınsa direkt astar dikebilirsiniz.
Son olarak çantamızın kulpunu keseceğiz. altmış altı santim boyunu yaptım ve yaklaşık dokuz santim de genişliğinde yaptım. Çantanızın kulpunun boyunu kendinize göre ayarlamanızı öneririm. Ve son olarak kalıplarım bu şekilde. Çantamın kulpu olacak. Bu aşağı kısma gelecek. Gene aynı şekilde tok durması için iki tane yaptım. Ve bunları da çantanın, e, kulpunun kenarına dikmeyi düşünüyorum ama belki de dikmem, yani emin değilim. E, kullanmaya da bilirim. Çantamın alt kısmına gelecek olan kumaşı bu şekilde kenarlarından dikeceğim ve baş kısmında boşluk bırakarak ters çevireceğim. Dediğim gibi eğer kumaşınız tok bir kumaşsa böyle iki kat yapmanıza gerek yok. Direkt tek kat halinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde sadece iki tarafını dikerek ters çevirdim. Bu çantamızın kulpu. Kulpunu ilk olarak bu şekilde böyle katlayacağım ve daha sonra bu kısımdan dikeceğim. Bu kısımdan sonra kulpu dikerken gene bir hata yapmışım maalesef. Kulpun sadece bir tanesini dikeceğiz. Diğer kısmını isterseniz iğneleyebilirsiniz veya kendi elinizde hafif bir şekilde dikebilirsiniz. Ben size nerede dikmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Yani bir tanesini dikeceksiniz, bir tanesini de daha sonra dikeceksiniz. Kulpumu bu şekilde diktim. Daha sonra çantamın alt kısmına gelecek olan kumaşla böyle iğneliyorum ve iki tarafını bu şekilde tekrardan dikeceğim. Şimdi çantanın asıl ön yüzüne gelmesini istediğim, yani güzel olan kumaşları, e, seçiyorum ve iğneleyeceğim. Burası çantamın ön yüzü ve fermuar ters çevirerek çantamın ön yüzüne iğneliyorum. Şimdi buradan dikeceğim. Kulpumu buraya diktikten sonra çantanın bu arka yüzüne, yani bu kısmı ön yüzü olacak. Bu arka yüzüne e, bu alt kısmını iğneliyorum. Burası da içe gelecek. Yani dikiş olan yer bu kısma gelecek. Umarım <laughs> anlatabiliyorumdur. Şimdi burayı dikeceğim. Bu kısmını diktim ve e, bu kumaşı ekledim. Bu kumaş şu an arka yüzü. Bu şekilde iğneledim ve diktikten sonra da böyle gözükecek. Ve şimdi burayı dikelim. Bu arka kısmını dikmiştim. Şimdi bu kısmını da iğneledim ve burayı dikeceğim. Gene aynı şekilde yaptım.
Videonun başında bahsettiğim ve kulpu nerede dikeceğinizi söyleyeceğim dediğim kısım tam olarak burası. E, bu kısımda diktikten sonra kulpu buradan diktim bu şekilde. Diğer türlü çünkü iç kısımda kalmıştı. Ben yanlışlıkla öyle yapmışım. Ve şimdi burada çantamızı ters çevirip iç astarını dikeceğiz. Aslında çantamız şu an bitmiş durumda tamamen. İç astarımı da aynı şekilde az önce gösterdiğim tekniklerle diktim. Farklı olan hiçbir şey yok. Şimdi bunu çantamızla birleştireceğiz. Çantamızı ters çevirdik. Aynı zamanda astarı da ters çevirdim. Ve e, bunu buraya iğneleyeceğim bu şekilde. Ve e, aynı zamanda bu ucunu da bu kısmına iğneleyeceğim. Yalnız bir kısmında bir miktar boşluk bırakacağım. O yönden de, yani bu taraftan da çantayı ters çevireceğim. Şimdi onu göstereyim. Kulp kısımları dahil olmak üzere her tarafını iğneledim. Sadece burada ufak bir boşluk bıraktım. E, bu kadar ayrıntı anlatmamın sebebi de gerçekten ben böyle videolar izlerken çok zorluk çekiyorum. Sürekli sürekli tekrar açmam gerekiyor. Nerede nasıl yaptığını anlamak için. E, bu sorunu yaşamanızı istemediğim için olabildiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu sizi sıkmıyordur. Aynı zamanda bir öneriniz veya şunu şöyle yapsan daha mı iyi olur falan dediğiniz herhangi bir şey varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde diktim ve şimdi o bıraktığım boşluktan çantanın tersini çeviriyorum iki tarafında. Çantamızı çevirdikten sonra buradaki boşluğu da elimize dikmemiz gerekiyor. Ve şu an çantamız tamamen bitmiş durumda. Bunu da içine doğru koyuyorum.